Dördüncü sınıf kazanımla karşınızdayız. TÜRKÇE ile başlıyoruz. Birinci sorumuz. Kırtasiyeden kalem, defter ve silgi aldım cümlesiyle karşınızdayız. Tahsiki cümlede hangi kelimeden sonra virgül konulmalıdır diye sorulmuş. Birinci sorumuzun doğru cevabı B olması gerekiyor. Kalemden sonra virgül konulmalı. İkinci sorumuzda devam edelim. Numaralandırılmış cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangileri gerçek anlamda kullanılmıştır? İşi çıkınca yan çizdi. Mecaz. Emre'nin karşı çok tatlıydı. Mecaz. Okul çantası çok ağırdı. Gerçek. Nalan ceketin düğmelerini söktü. Gerçek. Baktığımız zaman üç ve dört gerçek anlamda kullanılmış. Bu yüzden ikinci sorunun doğru cevabı C. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdaki ifadelerden hangisi olaylar oluş sırasına göre dizilirken kullanılmaz? A sonra, B daha sonra, C en sonunda, D belki de ifadesinden baktığımız zaman sonra, en sonunda, daha sonra kullanılır ama belki de kullanılmaz. Bu yüzden üç sorumuzun doğru cevabı C. Dördüncü sorumuz aşağıdakilerden hangisi metnin giriş cümlesi olamaz? A. Emre sekiz yaşında uysal bir çocuk da olabilir. B. Ama bu yaptıkları iş doğru değildi. Bu olmaz. C. Hikaye okumak her çocuk için özeldir. Bu olabilir. D. Ali ve arkadaşları Cumhuriyet Caddesi'nde yaşıyordu. Bu da olabilir ama B olamaz. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı B. Beşinci sorumuza bakalım. Yüzümdeki leke yıkadıktan sonra geçti. Yukarıdaki cümlede altı, altı çizili kelimenin yerine seçeneklerdeki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi getirilirse anlam değişiklik olur. A. Suratı bugün çok asıktı. Suratta olmaz. B. Çehresindeki gülümseme çok güzeldi. Burada da bir değişiklik olmaz. C. Kafasındaki sorular onu düşündürüyordu. Bunda değişiklik olur. D. Siması çok tanıdık geliyordu. Bunda herhangi bir değişiklik olmaz. Değişiklik olacak kelime kafası. Bu yüzden beşinci sorumuzun doğru cevabı C. Matematikte devam edelim. Birinci sorumuz kural dört artsın iki azalsın. Öğretmenin istediğine uygun örüntü aşağıdakilerden hangisidir? A'ya baktığımız zaman üç azal, üç artmış. Daha sonra da üç, dört artmış, üç azalmış. O yüzden A olamaz. B'ye baktığımız zaman iki artmış, sonra dört azalmış. Bu da olmaz. C'ye baktığımız zaman dört artmış, iki azalmış. Bu olabilir. D'de ise üç artmış, sonra iki azalmış. Bu da olmaz. O yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı C.
İkinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sayı ve şekiller belirli bir kurala göre dizilmişti. Buna göre soru işareti yerine hangi şekil ve sayı gelmelidir? Baktığımız zaman üç, yani üçgenimizin üç kenarı var. iki katı altı. Burası kare, dört kenarı var. dördün iki katı sekiz. bir, iki, üç, dört, beş kenarımız iki katı var. on gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi kenarımız var. iki katı on dört. Yani kenar sayısının iki katı olması gerekir. A'da ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz var. iki katı on altı olmam, yani A değil. Baktığımız zaman bunun iki katı değil. Yani dairenin bir, iki, üç, dört, beş, beşin iki katı on. O yüzden C de değil. Ee, bu bir, iki, üç, dört, beş, altının iki katı on iki. Bu yüzden bizim ikinci sorunun doğru cevabı D. Üçüncü sorumuza devam edelim. Yukarıdaki örüntünün dördüncü adımında kaç tane kırmızı küp olmalıdır? Burada dört tane küp var ama iki tanesi kırmızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var. Burada e, dört tane kırmızı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, e, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var. Ama burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi kırmızı. Yani aslında şöyle dört, sekiz, on iki her bir iki katı olarak gidiyor. Yani şöyle dört, sekiz, dört fazlası. Sonra sekizin dört fazlası on iki, on ikinin dört fazlası on altı. Kırmızı sayısı onların her birinin aslında yarısı. O yüzden on altının yarısı sekiz. Bu yüzden üçüncü sorunun doğru cevabı A. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki örüntülerin kuralları aynı olduğuna göre noktalı yere gelmesi gereken sayı kaçtır? Bakalım dört, dördün e, üç katı on iki, sekizin üç katı yirmi dört, beşin iki katı on, beşin dört katı yirmi. E, yapmamız gereken ne? E, noktalı yere ge-, gelmesi gereken sayıya baktı, bakmamız gerekiyor. Başka bir örüntü var sanırım. dört ile iki, dört ile sekizi topladım on iki. on ikinin iki katı yirmi dört. beş ile beşi topladım on. onun iki katı yirmi. yedi ile altıyı topladım on üç. on üçün iki katı yirmi altı. Bu yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı B. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki örüntülerin kuralları aynı olduğuna göre noktalı yere gelmesi gereken sayı kaçtır diye sorulmuş. Bakalım. beş, dört ve altı var. altı ile dört topladığımda on, beş eklediğimde on beş. yedi ile biri topladığında sekiz, sekiz dokuz topladığında on yedi, altı ile altı topladığında on iki, on iki ile altı topladığında on sekiz. Bu yüzden beşinci sorunun doğru cevabı C.
Fen bilimleriyle devam edelim. Birinci sorumuz, dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesi sonucu aşağıdaki ifade hangisi gerçekleşmez? A. Gün içinde gölge boyunun değişmesi gerçekleşir. B. Gece gündüz oluşumu gerçekleşir. Bir yılın oluşumu gerçekleşmez. D. Bir günün oluşumu gerçekleşir. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı C. İkinci sorumuza bakalım. Dünyanın güneş etrafına dolanımının sonuçları. Fırat yukarıdaki şemada boş bırakılan yerlere aşağıdaki hangisi yazamaz? Ee, baktığımız zaman bir, A. Bir yılın oluşumu, B. Yağış türlerinin ve miktarlarının değişmesi, C. Mevsimlerin oluşumu, D. Günlük sıcak farkının oluşması. Ee, A, B ve C oluşur fakat D'yi yazamaz. Bu yüzden ikinci sorumuz doğru cevabı D. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda bir günün içindeki sıcaklık değerleri verilmiştir. Buna göre gün içinde farklı sıcaklık e, değişimlerinin olmasının nedeni nedir? E, olmasının sebebi dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Bu yüzden üçüncü sorumuzun doğru cevabı C. Dördüncü sorumuza devam edelim. Dünyanın güneş etrafına dolanımını tamamladığı süre için aşağıdaki hangisi söylenemez? A. otuz gün, B. bir yıl, C. üç yüz altmış beş gün altı saat, D. elli iki hafta. bir yıl, üç yüz altmış beş gün altı saat ve elli iki hafta söylenebilir. Ama otuz gün söylenemez. Bu yüzden dördüncü sorumuzun doğru cevabı A. Beşinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yukarıda yoktur? Bir ay kaç gündür? otuz. Bir yıl kaç aydır? Ee, bir yıl kaç aydır? Bunun yok. on iki olması gerekiyor. Bir gün kaç saattir? yirmi dört. Bir yıl kaç haftadır? elli iki. Bu yüzden beşinci sorumuzun doğru cevabı B. Sosyal bilgiler devam edelim. Birinci sorumuz, bir insanın kendisinde farklı özelliklere sahip diğer bireylerin yerine koyabilmesine nokta nokta denir. Tahtadaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki hangisi gelmelidir diye sormuş. Empatidir. Bir insanın kendisine farklı özelliklere sahip diğer bireylerin yerine koyabilmesi empatidir. Birinci sorumuzun doğru cevabı A. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? A. Engelli bireylere destek olmalıyız. Doğru. B. Bizden farklı düşünen insanları hor görmeliyiz. Hayır, yanlış. C. İnsanların farklı düşüncelerine karşı empatiyle yaklaşmalıyız. Doğru. D. Farklı düşüncelere karşı saygılı olmalıyız. Doğru. Ama B şıkkı yanlış. Bu yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı B.
Üçüncü sorumuza bakalım. Farklı özelliklere sahip arkadaşlarımıza nokta nokta davranmalıyız. Yukarıdaki boş bırakılan yer aşağıdaki hangisi yazılamaz? A. Saygılı davranmalıyız yazılabilir. B. Hoşgörülü olmalı olabilir. C. İyi davranmalıyız olabilir. D. Asabi olmaz. Bu yüzden beşinci sorumuz doğru cevabı, dördüncü sorumuz doğru, üçüncü sorumuz doğru cevabı D. Dördüncü sorumuza bakalım. Sınıf arkadaşlarım bana okulda yardımcı oluyorlar. John'un dediklerine göre sınıf arkadaşları için aşağıdaki hangisi söylenemez? A. Farklara karşı saygı, anlayışlılardır. Doğru. Yani söylenebilir. B. Farklı özelliklere karşı hoşgörülerdir. Söylenebilir. C. Herkesin aynı özelliklere sahip olamayacağını bilinci, bilincindedirler. Olabilir. Söylenebilir. D. Kötü arkadaşlardır. Bu söylenemez. Bu yüzden dördüncü sorumuz doğru cevabı D. Beşinci sorumuza bakalım. Mevlana tarihimizde hangi özelliğiyle yer edinmiştir? Mevlana hoşgörülü olmasıyla tarihimize yer özelliğiyle yer edinmiştir. Bu yüzden beşinci sorumuzun doğru cevabı A.